Bugün sizlerle beraber videoların altına nasıl hashtag koyulur onu göstereceğim. İlk başta YouTube kanalımıza girelim. YouTube kanalımıza girdik. Şurada kanalımıza girdik. Size ilk başta hashtag nedir onu göstereceğim. Hashtag şuradaki mavi videonun altındaki mavi küçük yazılardır. üç tane koyabilirsiniz. Onun faydası videonuzun daha çok izlenmesini sağlıyor ve daha çok daha kolay bulunmasını arama kısmında. Şimdi kanalın profil kısmına tıklayalım. Video YouTube Studio'ya girelim. Evet, YouTube Studio'ya girdik. İçeriklere tıklayalım. Burada istediğimiz kadar video seçebiliriz. Hangisini yapmak istiyorsak. Ben şunu bakın, bunu yapmış. Ben bunu yapacağım. Evet, bunu, şimdi bunu yapıyoruz. Bir tane video seçelim. Seçtim bir tane videoyu. Düzenle var orada. Açıklamaya tıklıyoruz. Evet, burada metin var. Metin kısmına ilk başta hashtag, sonra YouTube videonuzda ne anlatıyorsanız onu yazıyorsunuz. YouTube abone arttırma arttırma virgül boşluk bırak. Hashtag Abone kazanma. Evet, yaptık. Videoyu işlemin olası etkilerini anlıyorum. Videoyu güncelle. Şimdi video güncellendi. YouTube'umuza gidiyoruz. Şimdi kanalımıza girdik. Videolarımıza bakalım. Neydi? YouTube. Böyle. İşte gördüğünüz gibi. YouTube abone arttırma, abone kazanma. YouTube abone arttırma, abone kazanma. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Siz de iki tane, üç tane, bir tane hashtag yapabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayınız.